Hayvanlarla konuşma özelliğim var. Bunu bu ıssız adada bir tek beceren benim. Ee, <laughs> herkesin bunu yapacağını zannetmiyorum. Bunu ben kendi içgüdülerimle yapıyorum. Yani bence hayvanlarla iyi anlaşmamın nedeni hayvanların bana saygı duyması. Hayvanlar beni ıssız adanın <laughs> ve ama bizim arkadaşlar nedense öyle görmüyorlar ve bana saygı duymuyorlar. Evet haftada iki kere ödül oyunuyla bir yere varamayacağınızın farkındayız. İşte size üçüncü bir ödül Ama öncelikle tabii ki şöyle bir atmosferi koklamak istiyorum. Ve birkaç tane soru soracağım. İnternette geçen gün şöyle bir şey okudum. Herkes Fenerbahçe Galatasaray maçı seyrederken sen köpek yarışı seyrediyor musun? Köpekler nereden? <laughs> yani? Köpekler

bir şey söyleyeceğim. Bu köpek olayı yani atlar gibi köpekleri mi Ya Köpek, köpekleri... Meşhur bir köpek var mı mesela? Altı tane ya. köpek var mesela. Altı tane. Altısını da kutuya koyuyorlar. Oranlar var mesela. 2'ye bir, 3'e bir, yediye bir. Tamam at yarışı. Peki meşhur bir köpek olayı tamam. var mı iyi koşan? Eee, Ardara Brainy. Ardara Brainy. Ardara Brainy. Yeah. İyi mi? iyi koşar mı? İyi koşar. Yani altın, altıncı kutudan çıkar, geniş döner. Finiş <laughs> iyidir. Finisher <laughs> köpek. Arkadaşlar oyunumuz bireysel. Burada kollarınızı... İki tarafınızı açarak, bu gördüğünüz tahta mekanizmaya yerleşiyorsunuz. Başarılar diliyoruz. Sizi yerlerinize alıyorum, buyurun. Düşün şu anda, manyağın bir nesli. Sahilde uzanıyorsun. Yanında, güzel hatunlar. Sağında ve solunda, sağa Fazla bıraktı. protein alın. Ah, ah. Hey Vikingler. Oh, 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 oh. Kürek Oh, sağ, sol. Yeah. Woo. Kavga etme nedenleri bir bayan yüzünden bayan için kavga edilir mi lan? Allah sizi kahretsin. Rex! Helal olsun sana. Helal <laughs> <laughs> dünya. <laughs> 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 Gittim yanına, e, sopa ettim, hatta maç yaptırdım, boks maçı yaptırdım onlara. Ve daha sonradan tebrik ettim, onlar da beni tebrik etti. İnanılmaz bir yarış oldu. Artık ben e, kendimi hayvanların efendisi gibi hissediyorum. Gerçekten e, bunu artık kanıtladım bugün. <laughs> Nasılsın, iyi misin? Hello, Kaybettin ama üzülme sana hediye olaraktan bir hafta tatile gönderiyoruz seni. Seni e, İstanbul'a gönderiyorum. Onu da <laughs> Miami'ye göndereceğim. Gazan seni de Miami'ye gönderecek. Ama neyse. Ben benden ayrı yaparsanız olacağı bu az bir hamur attım işte dedim ben. Hiçbir ateşe sürmeden ben tabii ki de sana yapmam yani. Eee yapmazsan mi? ben de böyle yaparım Sen o zaman. Kaç günlük bir şey kullanmışsın yani. Kardeşim kaç günlük, günlük olur mu? Bir, bir, şey yemek yemeklik bu ya. Ne bir yemek? Kaç pişmiş. yemek bu? Senin evinde şu an yemek pişmiyor Taner. O zaman yapacaktım bana. Ne demek sana yapacaktım? Ben sana yapmak zorunda değilim. O Eğer an... yapacaksam da düzgün bir şey yaptığını beğeneceksin o zaman. Bu ne ya? Lan normal Kaç abi. günlük bir şey hamuru kullanmışsın. Günah değil mi taş mı? Taner yani bence daha dökme istiyorsan çok olmuş. Bırak ona olacak zaten. Hamuru çok koymuşsun. Yanlış yapmışım yanlış. Evet. Çok, çok hamur koy. Sen koymuşsun. daha çok fazla su koyacaksın. Yani sana ne yaptıysam yaptım seninle ilgilenin.